Efendim abi.
Valla Allah çarpsın içeride.
Tamam abi gidiyorum zaten, sıkıntı yok.
Casper da mı gidecek?
Evet Casper bende abi velayeti. Senin velayetinde Rauf'ta.
Bir siker.
Yorum nerede?
Arkada kargalarda. Evet abi.
Aa.
Ay.
Hadi vur. Belki. Abi.
Ay.
Adamsın be kardeşim. Allah. Çocuk.
Tamam tamam sakin olun. Ben bu ardanlığımı aldım abi.
Aa. Ay. Hayır ya.
Ananın avradını sikeyim ya. Öf be. Buldum evi Ferit, balkonlu ev değil mi o Ataşehir'de? Evet abi o. Git şimdi bekle beni orada.
Tamam tamam şey atan değil mi? İleri doğru böyle.
Öldüm ben öldüm. Saldım.
Evet evet.
Ses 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 ses.
Dota'dan sonra çok tip attım geliyor ya.
Ses ses ses.
Geliyor ya.
Amına koyduğumun o nasıl bir geliş ya? Onu, onu öldürüyoruz, ona ceza.
Kanka bana kafama vuruyor bu.
Tamam. Bak ne yaptım sana.
Öldüm ben.
Amanı ananı. No! Aşırı açtım, çok sinirliydim. Yaklaşık bir saat öncesinde bir sipariş verdim başka bir yerden. Orospu çocukları, eğer izliyorsanız amına koyduğumun çocukları bir saat sonra arayıp siparişiniz iptal olmuş. Ananın amı iptal olmuştur. Gavat. Bir saat sonra arıyorsun beni. Bir saat. Dükkanı kapatıyorsun kepenki. Ondan sonra arıyorsun. Siparişiniz iptal olmuştur. Hemen altımızdasın amına koyayım. iki metre var aramızda dükkanla. Circle'da bir kere bana küçülsün. Anasını sikeyim. Ya siktir git, kaç kere vuracağım amına koyayım ya. Ya üç kere vurdum S K S ile, alo. Ya şurasına vur.